Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Evet, daha önce e, beyaz modelini incelediğimiz Alfa Romeo R iki elektrikli bisikletinin bu kez söz verdiğimiz gibi siyah rengini aldık. Siyah rengini birlikte inceliyoruz. E, bazı arkadaşlar beyaz renkli bisiklete yorum yapmıştı. E, siyahın daha farklı olduğunu söylemişti. Onu da sayfamızda bir takipçimizin gönderdiği videoyla yayınlamıştık. E, fakat bizim aldığımız siyah renk e, beyazla birebir aynı. Arka çamurluklar olsun, koltuk olsun, farı olsun, e, tüm özellikleri beyazla aynı. E, neye göre farklı gönderdiler, neye göre farklı geldi bilmiyoruz ama Mersin'de olan elektrikli bisikletler Alfa Romeo R iki modelinde beyaz ve siyah renkleri aynı. Ekran ayarlarını da yine e, Alfa Romeo R iki modelini incelediğimiz diğer videomuzdan da izleyebilirsiniz.